Canım. Oğlum. Oğlum. Annesinin bir tanesi. Her kim yaptıysa sana bunu, hesabını önce bana verecek.
Geçmiş olsun. Bulduklarında çok kötü bir durumdaydı. Neyse ki biz zamanında yetiştik de
Harun Bey nerede? Nerede o? Niçin oğlum yanında değil?
çağırdım. Söyledim ama dinlemiyor işte.
Abim sırf gerçekleri yazdığı için Harun'un emriyle öldürüldü. Yıllar sonra sen gerçekleri anlatmasaydın her şeyden habersiz yaşayacaktım. Ama yine de onu affettim. Sineye çektim. Ama bu, ama bu başka. Bakar mısın oğlumun haline?
İyileşecek. Onu hapishaneden de kurtaracağım.
Hapis mi? Öyle bir şey olmayacak. Müsaade etmem. Bu çocuk Harun Karacabey'in hırsının kurbanı. Oğlumun suçu yok.
Eğer izin verirsen bütün suçlamaları Harun Karacabey'in üstüne yıkarım.
Harun eğer oğlunu görmeye gelmezse, ona sahip çıkmazsa ne gerekiyorsa yap.
Haruncan teröristler tarafından kaçırıldı. Dövüldü ve işkence edildi. Eylemler zorla ve cebren yaptırıldı. Haruncan'ın avukatı olarak aynen böyle rapor ettim emniyete.
Peki bütün bunlar onu hapisten kurtarmaya yetecek mi?
Yetmezse yaşadığı travmalar yüzünden akli dengesinin yerinde olmadığı teziyle hareket ederiz biz de.
Eğer Harun oğlumu silerse sen de onun üstünü çizeceksin. Ne gerekiyorsa yapacaksın.
Yani yıllardır planladığımız gibi.
Evet.
Anne.
Allah.
Haruncan.
Dinliyorum. Güzel.
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Anlamadım.
Haruncan'ın yanından geliyorum. Durumunu gördüm. Oğlumuza neden böyle bir şey yaptın? Buna nasıl müsaade edersin?
Sesini yükseltme Elmas Hanım.
Annesiyim ben, yükseltirim. Şu, şu halinde bile onun yanında değilsin. Sen nasıl bir babasın?
Terbiyesizliğin lüzumu yok Elmas.
Evladına acımayan bir adama saygımı duyacağım.
Ona eziyet etmeye çalışıyorsun. Ettirmem.
Oğlun kendi düştü, kendi kalkmayı bilecek. Onu senin gibi şımartma niyetinde değilim. Adam olması için fırsat tanıyorum. Yaşadıkları onun iyiliği için. Tüm bunlardan büyük bir ders çıkaracak.
İyilik mi? <laughs> Ders mi? Onu hastanelik ederlerken sen oturup seyrettin Harun. Kim bilir, belki hapse girmese de göz yumacaksın. Bu mu senin iyilik dediğin?
Başına gelecek her işte ben elinden tutarsam kendi ayağı üstünde durmayı nasıl öğrenecek?
Hatırlatırım. En son abimi cezalandırmaya kalkmıştın. Sana yapma dediğimde de bu onun iyiliği için Elmas dedin. Sonra ne oldu? Abim öldü. Sana defalarca sordum. Abimin ölüm emrini verdiğini hiçbir zaman kabul etmedin.
Çünkü ben böyle bir emir vermedim de ondan.
Peki şimdi ne olacak? Annesi olarak soruyorum sana. İşleri yürütemedi diye oğlunun infaz kararını vereceksin. Güç için değer mi bütün bu yaptıkların? Neyine yetmiyor? Yetmeyen ne? Daha ne kadar güç istiyorsun? Oğlun uğruna, aileni kaybetmek uğruna değer mi bütün bu yaptıkların?
Susuyorum ama sen iyice saçmalamaya başladın artık. Yine mi aynı konu? Sana kaç kere söyledim. Abinin başına ne geldiyse burnunu üstüne vazife olmayan işlere soktuğu için geldi. Beni suçlamaktan vazgeç artık.
Çek o pis kandillerini üzerimden. Yeter artık bu oyun oynadığımız. Sen bir katilsin. Abimin katilisin. Onu sen öldürdün.
Elmas yeter.
Kabul edene, itiraf edene kadar yetmez. Şimdi de oğlumu öldürmek istiyorsun.
Yeter, haddini aşıyorsun.
Ama onun canını yakmana asla izin vermeyeceğim. Anlıyor musun beni? İzin vermeyeceğim. Gerekirse seni kendi ellerimle öldürürüm Harun. İnan bana yaparım bunu. Oğlum için ne gerekiyorsa yaparım. Anladın mı? Artık kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Ve senden de korkmuyorum.
Sen artık bundan sonrası için kork.
Nerede o adam?
Kim?
Harun Karacabey.
Bilmiyorum. Hiç gelmedi buraya. Baban seni terk etti.
Sen peki? Sen niye yaptın bana bunu?
Başka şansımız yoktu. Tamamen senin menfaatin için.
Menfaat düşünecek hal mi kaldı bende?
Seni suçlamalardan kurtarmanın başka bir yolu yoktu.
Nasıl olacak o? Polisler kapıda beklemiyorlar mı?
Nüfuslu tanıdıklarım vasıtasıyla aleyhinde olan delillerin bir kısmını kararttım. Ama yetmez. Daha büyük bir şeye ihtiyacımız var. Akli melekelerinin yerinde olmadığına ve senin zorla alıkonduğuna, senin haberin olmadan her şeyi yaptırdıklarına inandıracağım herkesi.
Benim aklım gayet yerinde.
Bırak şimdi gereksiz gurur yapmayı. Bu senin tek çıkış biletin. Harun Can.
Bana Harun Can deme. O adamın ismini bir daha duymak istemiyorum. Hazır elindeymişken bu pürüzü de hallet. Bana artık sadece Can diyeceksiniz.
Pekala sevgili Can. Bugünden itibaren yeni hayatın başlıyor.
Önce annemi o adamın elinden çekip kurtaracağım. Sonra sıra Altay'a gelecek. Öyle bir intikam alacağım ki ondan. Kimse ismini bile hatırlamayacak. Hiç var olmamış gibi yok olup gidecek. Ve Meryem.
Can, sen aşık mı oldun yoksa?